Merhaba arkadaşlar, ben Erkan. Bugün size karakter listesini vereceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, karakterim Darth Vader. Şöyle markete de bakayım. Bunu sadece arkadaşlar on beş abonede ve on like'da vereceğim. Gördüğünüz gibi Darth Vader arkadaşlar. Şöyle gidiyorum. Gördüğünüz gibi buralarda hiçbir şey yok arkadaşlar. Hiçbir para hilesi falan da yok. sekiz milyonluk Darth Vader aldım arkadaşlar. Tabi bu hileyle. Onlar gelince hilenin A P K'sını vereceğim arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar Darth Vader sekiz milyon burada. Daha pahalıları var. Daha pahalılarını da alırdım. Arkadaşlar daha pahalılarını da alırdım. İsterseniz inanmıyorsunuz, e, maç yapayım arkadaşlar. Rakibimizi bulduk. Dosya hilesini vereceğim arkadaşlar. on like'da ve on beş abonede. Like ve abone olmanız yeterli olacaktır arkadaşlar. Darth Vader arkadaşlar tam sekiz milyonluk onun A P K'sını aldım. on like'da ve on abone, on beş abonede göstereceğim arkadaşlar. Şöyle beş sıfır. Şöyle altı bir yapalım. Rakibimiz ilk golünü attı. Aa, kendi kaleme. Şöyle yedi iki. on abonede ve on like'da vereceğim arkadaşlar. Bu A P K'sını on abonede ve on like'da vereceğim. Pardon, on beş, on beş abone.
on beş abone ve on like de vereceğim arkadaş hilesini. Like atmanız ve abone olmanız yeterli. İsterseniz arkadaşlar bu amatörde de maç yapayım ama videoyu burada durduracağım, para kasacağım. Videoyu burada durdururum arkadaşlar, para kasacağım. Yani beş yüz yapınca falan gireceğim. Evet arkadaşlar, şu an maçımızı yaptım. Ama kaybettiğim için oraları ve oynatmadım arkadaşlar. Ee, eğer e, dosyasını vermemi istiyorsanız arkadaşlar e, abone olup ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer videoda görüşmek üzere.